Karabük'te arkadaşlarına ait yaklaşık otuz aracı yan yana getiren bir genç, üzerlerine tek tek harflerle "Benimle evlenir misin?" yazdırıp sevdiği kıza sürpriz bir şekilde evlenme teklif etti. Karabük'te yaşayan Serkan Müftüoğlu, sevdiği kız Özge Yüce için sürpriz evlilik teklifi hazırladı. Müftüoğlu, arkadaşlarının yardımıyla Aydınlıkevler Mahallesi'nde yaklaşık otuz aracı yan yana getirerek tek tek harflerle "Benimle evlenir misin?" yazısını oluşturdu.
Helal olsun.
Gezme bahanesiyle organizasyonun gerçekleştirildiği alana getirilen genç kız, evlilik teklifi sürprizi karşısında şaşkınlık yaşadı. Araç sesleri arasında diz çöken Müftüoğlu, kız arkadaşına yaptığı evlilik teklifine evet cevabını aldı. Çiftin bu mutlu anlarına ilk desteği alkış ve konfetilerle arkadaşları verdi.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum.